Pardon.
Bahar'cığım, tebrik etmeyecek misin bizi?
Tam birbirinize layık bir çift oldunuz.
Niye döndük eve? Demir'le Aysun'un olduğu yerde rahat edebilecek misin?
Rahatsızlık duyması gereken birileri varsa o ben değilim. Burası benim evim. Benim babamın evi. Meydanı onlara bırakacak değilim. Bu saatten sonra hiç kimse beni yok sayamaz.
Ne güzel Bahar da böyle bir günde sizi yalnız bırakmamış. Babasının ardından sana gönül koymadığı için çok şanslısın.
Tabii. Biz birbirini çok seven, anlayışlı bir aileyiz. Bir mükafat verilecekse sonuna kadar verilir.
Hah. Hadi aşkım. Gecenin çifti olarak ilk dansı bizden beklerler. Hadi. Bütün gözler bizim üzerimizde.
Dans edelim mi Şeref?
Aslında...
Lütfen.
Peki. Ne yalan söyleyeyim. Sen öyle aniden dönmek isteyince tedirgin olmuştum. Ama şimdi ne yapmak istediğini anlıyorum. En başından beri anlatmak istediğim şey buydu. Onlara karşı her zaman güçlü olmalısın Bahar. Sen zaten hiçbir zaman pes edecek bir insan olmadın.
Bu kararı almamdaki en büyük destekçim sen oldun Şeref. Senin desteğin, sözlerin benim için çok önemliydi.
Bunları duymak beni çok mutlu etti. Ama bu güç sende her zaman vardı zaten. Ben sadece hatırlaman için teşvik ettim seni. Ama şu an eski Bahar'ı gördüğüm için çok mutluyum. Seninle gurur duyuyorum.
Ah be Pamuk Hanımcığım. Yüreği kan ağlasa da onu böyle canlı görmek ne kadar güzel değil mi?
Güzel olmaz mı hiç?
Pamuk Hanım hayırdır daldınız?
Yok bir şey Gönül Hanım. Eski bir hikaye geldi aklıma da.
Hayırdır ne oldu?
Her şey vaktinde güzel. Ne bir erken ne bir geç. Tam zamanında olursa güzel. Boş ver. Çok uzun hikaye. Bir gün sırası geldiğinde anlatırım sana.
Ben biraz hava alacağım.
Teşekkür ederim Şeref.
Ben teşekkür ederim.
Bahar neden geri döndü? Biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum. Ama gördüğüm kadarıyla dönmekle çok doğru bir karar vermiş. Onun öyle kırılgan, naif göründüğüne aldanma. İlk aşk acısıyla hayata küsüp karalar bağlayacak bir kız değil Bahar. Bak, senden bile çabuk toparlandı. Aslan parçası.